Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm şu Hertogo Kalesi'nde savaşıp duruyorduk. Bir biz alıyoruz, bir şey alıyor, Vlandia alıyor. Güney'le barıştık, bir tek Vlandia ile savaştayız. Ben hazır elimde ordu varken gidip bir yere daha kuşatacağım ya. Aslında hedefim bir yere almak değil de, gerçi bir şey söyleyeceğim. Ben buradan uzaklaşırsam bunlar bu kaleyi geri alacak. Orduyu dağıtsam buradaki adamlar dağılacak. Ben burası kuşatılırsa yine sıkıntı çıkacak. 2-1 mi? Dursaydık oğlum. Çok yavaş ilerliyoruz. Gerçi kar falan da yağdı şimdi. Kar bize çok koymaz da Vlandiyalılara koyar. Sürekli de nüfus var. Oğlum benim nüfusum çok düşmüş. Boş ver, dağıt şu orduyu. 200'e düşmüş lan nüfusum. Çok düşmüş ya. Benim böyle bireysel savaşıp biraz nüfus kasmam lazım. Bu kalede bir daha düşerse uğraşmayacağım artık. Benim kalem mi lan? Kalenin sahibi gelsin korusun. Dur, yanımda milis bilmem nesi cartı curtu var mı? Yok. Kaleye bırakayım diyecektim de. Yani bizimkiler takılsın burada. Ben bir gideyim asker toplayayım. Ondan sonra milletle kapışabiliriz. Şimdi Raganvat'la bir konuşup onun oğluyla bir evlensem fena olmaz. Raganvat nerede bir bakalım. Krallıklardan Sturgia. Raganvat. Neredesin aslanım? Oğ Kalesi'nde. İşaretle bakayım Oğ Kalesi'ni bana. Ben şimdi ufak ufak oraya doğru geliyorum. Bizim kalede yapılacak bir şey var mı? Yok. Sadakat. Eksi de mi? Çok ufak bir artıda. Onu daha da artıya çıkaracağız inşallah. Panayır alanlarını yaptırırsak. Ha şöyle ya, 4-9. Hızlanalım biraz. Kara kergitleri paralı asker olarak almışız. Çok lazımmış gibi. Omor'a bir uğrayayım bari önce de. Varsa biraz asker alalım. Benim birlikte ne eksik abi şu an? Süvariyle okçu, piyade iyi. Piyade almaya gerek yok. Okçuyla süvari lazım bana. Biraz okçuyla süvari alalım. Oo. Hiçbir şey çıkmadı. Şunları at. Yemek falan lazım mı? Hurma bir tane diyor. Bir tane hurmayı boş ver de. Bunları şöyle azıcık aldım. Ben başka bir şey almayacağım. Bana şunları sat. Raganvat en son buralardaydı. Bakalım nereye gitti. Aga neredesin? En son o kalesinde görüldü diyor hala. Dur bakayım bir içeriye girer bakarız. Oo güzel. Eşkıya ne oluyor? Daha gelişiyor mu eşkıya? Atlı Sturgiya akıncısı oluyor. Olsun.
Bu aryakları da çekeyim şöyle. Bu eşkıyalar ne olacak? Siz atlı olacaksınız değil mi? Atlıya bana korucu lazım ya. Şu varyakları da alayım hadi. Ama çok olacak. Dur şunları bırakayım. Bunların yerine şey alacağım. Okçu alacağım. İnşallah. Raganvat burada mı şimdi? Selamünaleyküm. Raganvat burada. Şimdi bekle. Raganvat'ın... Dur lan bir. Raganvat'ın oğlu. İki tane oğlu var. Şimdi bir tanesi Mimir. Bir tanesi o kızı. Diğeri de Simir. Hanginiz daha büyük oğlum? Bu 21 yaşında Mimir. Simir kaç yaşında? Simir'in statları daha iyi. Bu da 21 yaşında. Ben kaç yaşındayım? Lagertha. 25. Olur olur olur. Hangisiydi şu iyi olan? Simir. Ben Simir'le evleneceğim. Raganvat verecek mi bakalım?
My
Reis selamünaleyküm. Evlilik yoluyla ailelerimiz arasında. Kendimi. Vidar mı? Dayı Vidar kim ya? 55 yaşındaki dayıyı mı kakalamaya çalışıyor Raganvat bana gerçekten? Yürü git lan. Ya niye Vidar'ı söylüyorsun? Vidar senin oğlum değil bir şey değil ya. Vidar kim ya? Kim oğlum bu Vidar? Lan Vidar'ın 4 tane kızı var anasını <laughs> satayım. Bunun karısı ölmüş herhalde. 55 yaşında adam bana kitleyecek bak. Ya statlarıyla 55 yaşında oğlum adam ya. 4 tane de kızı var zaten. Yok abi kalsın. Senin oğlun nerede? Ben senin oğlunla bir konuşayım. Gerçi oğluyla konuşsam ne değişecek? Neyse ya, bunun illa Raganvad'ın oğlu olacak diye bir şey yok. Diğer lordlara bakarız. Hatta şöyle ben buralarda gezeyim bak. Benim kalem kuşatılırsa geriye dönerim de. O zamana kadar biraz takılalım buralarda. Kale köylerine bir bakalım. Bak şundan lazım bana. Korucu lazım. Ki bunu sonra okçu yapayım. Balgar'da bir uğrayalım. Bak 100 kişilik birisi var şurada mesela. Selamünaleyküm. Vidar da şu an bak. Bunun klanındaymış yine. Raganvad'ın klanında da Vidar oğlu değil bir şey değil.
Yours is not a face I know.
Ben Lagertha aslanım. Konuşmak istediğim bir şey var. Evlilik yoluyla ailelerimiz şey yapamıyor mu? Ha, senin klan liderin lazım. Ben başlık parasını ödeyip direkt evleneceğim. Sizinle şimdi flörtleşemem. Şuraya bir gir bakayım. Var mı korucu? Direkt okçu var. O da olur. Balgar'da bir bakalım.
Han değil. Bir tane koruyucu çıktı. Başka Lord Main bir şey yok mu ya burada? Kaleye gitsek. Bunlar şey değil. Klan lideri lazım bana. Rastgele bir klan lideriyle konuşup şey yapacağım işte. Mimir yani şeyin oğlu. Yok, senin Simir'le evlenmek lazım aslında işte. Simir de şey. Aslında ilişkimi yükseltip şey yapabiliyorum da. Yani evleniriz de. Sürekli konuşup ilişki kasmak lazım. Kim uğraşacak onunla? Habire savaşıyoruz zaten. Batıya saldırırsak bu arada orduyu toplayıp Lagete'yi alırım bak. Lagete'ye çökerim. Lagete'yi ben kuşatıp alırsam muhtemelen bana verirler. Burada biri var mı? Oo, burası bir kalabalık. Urik sen klan lideri misin? Bir klan lideri gibisin sen.
I.
Değil misin? Değilmiş. İsvan kim? İsvan bir klan lideri gibi. Bak.
Peace to.
Başka kim var burada? Laşonek var.
I.
Yok abi lan hiçbirinizin şeyi yok mu ya? Hayır şimdi ordudaki adamla da konuşamam bunu. Bu kim ya? Boşver. Kras diye bir eleman geliyor. Orduya girmeden onu bir yakalarsam. Yakalarım. Yakaladım.
I.
Dayı senin oğlun yok mu ya? Allah'ım yarabbim. Ulan aslında var ya bak. Kız kardeşimiz büyüdüyse onu Vidar'a verip <laughs> kendimize Simir'le falan mı evlensek? Bu daha kötü olur. <clears throat> Neyse şimdilik evlenemiyoruz. Sen kimsin lan? Senin klan lideri kim oğlum? Senin klan lideri kim? Oleg'miş klan lideri. Oleg nerede ben ne bileyim şimdi. Raganvat geziyor buralarda. Neyse abi ben şimdi sizi... Ya geri zekalı herif bak. Mal mısın oğlum? Savaş şurada, sen tam burada ordu topluyorsun ya. Ne salak adam ya. Kendimize göre birini bulamadık. Şeyin kızı değil mi lan bu? Aynen o. Raganvad'ın kızı.
Aha, Hertogo Kalesi kuşatılıyorsa sıra benim kaleye geliyordur. Ben benim kaleye bir gideyim. O kale düşecek bak. O kaleyle ben de bir daha uğraşmayacağım. Şu an düşüyor zaten de. 230k paramız var. 200 nüfusumuz var. Kaç kişi saldırıyor oraya? Oraya kalabalık geldiler yine. Bir 800-900 geldi muhtemelen. Aha, Oleg şurada. Oleg. Nereye gidiyorsun lan? Dur şuradan önüne çıkarım ben onu. Oleg bir gel lan. Oğlun yok mu lan senin? Vardır ya.
Yours is not a...
Konuşmak iste. Evlilik yoluyla ailelerimiz arasında. Kendim. Kim diyor? Urik. Urik kim? 27 yaşında. Bak bak. Urik olur. Tamam, Urik'le evleniyoruz. Bizden 2 yaş büyük. Statları da çok baya baya iyi. Kabul. Kaç para istiyorsun? Nasıl lan? 6000 mi? Oğlum 6000 para değil ya. Emin misin? Sen bilirsin. Çok kolay oldu ya bu. 6000 ne oğlum?
As the moment you forever embrace
Tam da boy boyumuza birini seçmiş ha.
that has risen
Şurasında yaram var onun, boya mı ne o? Savaş yarası gibi. Neyse iyidir iyidir savaş yarası.
continue on your path.
Evlendik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kocamız bir yanımıza gelsin. Ulan inek gibi aldık adamı. <laughs> Parayı verip. Üyelerden. Nerede şimdi o? Urik. Yanıma gel bakalım Urik. Senin zırhların iyi gibi. Belki çökerim senin zırhına. Şimdi bizim kalede ne yapılıyor abi? Kaleyi bir yönet diyelim. Şeyi bitirdiniz. Panayır alanını yapıyorsun. Kaç günü? Bir günü kalmış. Çok iyi lan. Panayır alanını da bitir. Sadakat biraz daha artar. Sonra milis bölgesi yapacak da. Milis bölgesini salla. Önce şu şeyi yap. Sonra milis bölgesi. Milis bölgesinden sonra bir tur daha panayır. Sonra geçiş ücret tahsildarı, sonra sur. Surlar çok dandik. Sur bir seviye. Cazibede krallık kararı başlatma nüfus bedeli maliyeti eksi 25. Kırsal bölge yaşamında artı bir asker alma kontenjanı. Başkalarının sunduğu krallık teklifleri için oy kullanırken eksi %30 nüfus maliyeti. Başkalarının sunduğu ya.
Kendimiz şey olmaz. Adamlar çöktü galiba yine kaleye çökmüşler. Kaç kişisiniz abi? Ona göre şey yapacağım da. Bilekle bilmem ne bak birileri var şurada. Siz bir yanıma gelsenize. Sen gel. Biri daha var burada. Başkası çağırdı galiba. Neyse. Bir dar bir gelsin bakayım. Olek gelsin. Diğerlerine gerek yok. Yeterince kalabalık. He, bu şeyi yağmalıyor diye şey yapamadım. Lek'i çağıramadım. Lan sal orayı bir de. Şşş, yamulacağım bak şimdi orada ha. Bak geri zekalıya bak. Sen yanıma gelsene benim bir. Gel. Gel peşime. Hadi hızlan aslanım. Gel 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 hop. Giremedi. Gir artık. 404. İki kişi daha var. Onlar da bir gelsin de. Bu benim kaleye geliyor kesin. Lagete'ye mi gidiyor? Ha tamam. Bir an Lagerta'ya gidiyor diye okudum da. Urik geldi yanımıza. Dur bakayım bekle. Bir asker atıldı mı lan hemen asker? Lan ne attın? Bekle şimdi. Bakalım kocamızın zırhları nasılmış. Çöp. 22 çöp. 22. 40 16 14. Bendeki kaç? 50 21 7. Yok, senin üstünde kalsın o. Kılıcı mılıcı var bunun. Tamam, senden çalacağım şey. Eşarp mı? Şaka mı lan bu? 53'lük miğfer. Bendeki de aynısı olması lazım. Aynen. Neyse tamam, kocamızdan çalacak bir şeyimiz yok. Abime de bir ara bir zırh dizip bir at vermem lazım ya. Şu yanıma gelecek olan iki kişi de bir gelirse bunları döveceğim de. Hah, gelin oğlum yanıma. Gel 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 gel. Yanıma gel önce. Bak geri zekalı herif. Yanıma gelsene. Neyse zaten saldıracaktım da.
Archers in charge!
Haydi bakalım. Kaç? 166 ulan bir an 1667 diye okuyacaktım da. Dedim olamaz öyle bir şey. Siz atlokçu musunuz lan? 29 tane. Haydi bakalım. Bak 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 tiplere bak bak. Tut bakayım şunu bir. Kalkana geldi ya tüh. Sancaklayan önden koşacaksın aynen. Öyle olacak zaten. Bu ne oğlum, hep kalkana geliyor bunlar. Dur baltaları bunlar edeceğiz şimdi. Baltaları sonra kullan. Sana ne oluyor lan? Lord bir de bak ha. Öldün ki. Sen öldün ki.
You coward!
Mal şimdi ağaca takılacak zaten. Geri zekalı. Enayi herif at sürmeyi de bilmiyor ki. İndir lan şu kalkanı artık. Servik. Olacak olan buydu zaten. Vay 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 vay, geldi aslanlar geldi. Beyler kalkan tutun. Karşı taraf okçu. Yalnız bak şu askerlerin şeyi çok iyi olmuş ha. Birliğe şey yapmaları, yönelmeleri. Çünkü önceden böyle sürekli dağılıyordu grup. Süvarilerin peşine falan gidiyorlardı saçma sapan. Nasıl vuramadım lan ben şuna? Ha, bu bizim adammış çünkü. Bu bizden değil ama. Aha bir lord daha geldi. Gel bakayım sen kimsin? Serviyi kestim, seni de kestim, gel. İndirsene oğlum kalkanı. Belgir. Hücum hücum, herkes hücumlasın, hücum. Korkan çocuğu olmaz. Ya bizim yeni yanıma çağırdıklarımın birlikleri dandik. Ya da bunların birlikleri iyi. Tam anlayamadım onu. Oğlum şu adam ikiniz de dövecek gibi bak. Heh, ben şunu bir keseyim de o çavuş. İkiniz de dövecek gibiydi çünkü. Nereye kaçıyorsunuz lan? Gene kaçmaya başladılar bak. Oğlum hemen kaçıyor bunlar da ya. Bir iki savaşsaydık ya. İndirin beyler.
Allah kaçtı lan. Kaç kişi kaçtı bunlardan? 5 kişi kaçmış. Tamam, bir şey olmaz ya. Gerisi kaçsa bile şu an hiç sıkıntı değil yani. O da gitti. Ne kaldı? Atlı var bir tane. Burada yerde gezen bir tane. O da öldü. Atlı da gitti. Kim kaldı? Lord falan mı var? Yok, bitti. Tamam. 130 ölü. Ölü. Fazla ölmüş gibi ya.
I don't think.
35 asker. Şimdi Sturgiya savaşçılarını alayım. Yalnız yerim yok ki. Var ya da dur sen. Sturgiya druznik ver bir tane. Bir tane mızrakçıyı ver. Kıdemli Sturgiya okçusu ver. Druznik şampiyonu 2 tane ver. Zırhlı şey ver. Dandikleri atacağım şimdi. Okçu var mı başka? Saf yaran kahramanını boş ver. O kalsın. Bir bakalım şuraya bir. Gelişenleri bir geliştireyim. Tamız şu an. Sayımız tam. Okçu şu otroku atabilirim. Atlı aldım zaten. Onun yerine bir tane varyak alayım. İki seviyeyi bırak. Şunu da bırak. Onun yerine bir varyak bir asker ver. Biz nerede kapıştık? Şeyin dibinde olsak alacağım da. Hemen bir birlik mi kurdursam birine versem mi askerleri diyeceğim. 26 asker, çoğu da atlı zaten. Neyse kalsın artık, yapacak bir şey yok. Ha, biz o kalenin dibinde bir yerde savaşmış olsak alacaktım, hemen içeriye atardık da. Uzağız şimdi, gidene kadar kaçacaklar. Bir de kaliteli askerler giderse kötü olur. Hekimlik becerilerinin düşman kayıplarına da yansır. Tamam, artı 5 can puanı. Yaralılar %51'lik hız yaptırma. Birliğindeki binekler artı 15. Böyle yaptık. Güzel. Ordu sağlam. Ordu sağlam. Benim klan seviyem ne zaman atlayacak ya? Biraz da asker sayımının artması lazım. O 900 diyor, 650 daha çok var. Beyler aslında şu an sizi ben tekrar dağıtabilirim diyecektim. 500'lük bir ordu daha geliyor. O zaman yakında var mı çağıracak biri? 20 saate Forim var. Gelsin. Tamam, Forim de gelsin yeter ya. Bunu da döveriz.
Bizim de yaralılarımız var gerçi. Onlar da iyileşecek şimdi. Sayımız artar biraz daha. Sen benim kaleye mi gidiyorsun? Gersegos kalesine gidiyor. Sen o kaleyi sence kuşatabilir misin? Ben sana söyleyeyim. Kuşatamazsın. Çünkü şu öbür eleman da gelince ben seni döveceğim. Şu an bile bu bana saldıramaz ki. Nasıl dalacaksın sen şimdi kaleye? Ben 600 kişi oldum. Bayağı geliyor lan. Öyle mi? Buyur geç sen saldır. Geç geç ya. Çok şey yapma ya. Geç buyur. Önce birliğe katıl. Bak enayi herif. Birliğe katılsaydın ya. Neyse yakala dövelim. Hamile olduğumu mu öğrendim? Aha hamileyiz. Hamile hamile savaşa gireceğiz. Dur. Lagertha. Hamileyiz. Ulan bir göbeğimiz çıksaydı azıcık bari. 706. Ulan asker gerçi yok be. O kadar da değil. 500 kişiye de asker göndermeyelim yani.
Sergeants in!
Bakayım bir. Yok karnımız normal. Onu yapmamışlar. Mesela şeyi merak ediyorum. Hamile olmak benim statlarımı etkiliyor mu? Şu Lord'a benziyor. Önden koştura koştura geliyor. Şu kesin Lord. O kalkan olmasa öldüydün sen de neyse. Beyler şu Lord'u bir indirebilir miyiz ya? Size zahmet. Sen çok gaza geldin oğlum. Sen çok yanlış yerlerde geziyorsun şu an. Oo. Daha büyük bir hata yapamazdın yani. Geçirin beyler şuna. Bir iki bir şey vurun oğlum. Adam aradan sıyrıldı gitti lan. Anasını satayım. Biz süvari olsak bu kadar iyi şey yapamayız ha. Lord'u bir kessen. Ya kessek genel olarak. Bizim elemanlara bayağı bir şey yapacak da. Morallerini düşürecek. Ben de yanlış yerlere geldim şimdi bak. Nereye kaçtı o puşt? Aradan geçti bir yere de. Of of of. Baltalar şeyler havada uçuşuyor.
Son iki balta. Sen kimsin lan deveyle gelmiş? Ben orduya paralı asker çağırmadım diye hatırlıyordum ama. Beyler herkes hücum şimdi. Saldır. <clears throat> Dur çık oğlum sen aradan. Ataprak. Ulaşamıyorum ki adama. Heh. Tamam bunların piyadeleri direkt ezildi zaten. Ne oldu lan, atından mı düştün? Evet, hızlı bitti bu savaş. Vuramadım. Neyse gitsin ya. Oğlum siz Vlandiyalı değil misiniz? Bu ne lan? Şurada bir tane Vlandiyalı adam yok ya. Ya var da. Çok karışık yani orada. Bunlar da köylüler zaten geriye kalan. İndir artık şu kalkanı. Oğlum mesela bak şimdi aklıma geldi. Kadın karakterler mesela. Bütün karakterler için ama yani bizim oynadığımız değil de diğer lordlar için de geçerli. Mesela savaşta canımız tamamen bitip yaralanıp ölürsek çocuğun düşme ihtimali olsa mesela. Bak çok iyi olur ha. Çünkü ona göre oynarsın.
Bak ben ölmüşüm normal. Çocuk öldü bizim şu an. Gerçi karnımda kan var da dur bakayım lan. Karnımıza bir şey girmemiş ya. Yok yok. O düşmanın kanı o. Bir şey değil. Harbiden mantıklı değil mi ama böyle bir şey olsa? Çünkü savaşta harbiden şey yaparsın yani.
Thanks for your
Nedir onun adı? Dikkat edersin. Erkek karakter oynuyorsan kendi karını korumaya çalışırsın falan. Daha iyi olur. Savaşta tam o havayı verir. Yalnız oğlum benim yine burada Sturgiya askerleri çıktı bir sürü. Gene şeyimiz yok. Yerimiz yok. Şunun ikisini at. İki tane mızrakçıyı al. Hatta iki tane daha at. Bunları al. Tamam, varyaklar falan filan var da daha fazla şey yapmayacağım. Şöyle yaptık. Tamam, tutsakları da yerimiz var mı? Hepsini alamayız da. Seviyeye göre bir çekelim. Burada da çektik. Bir ordu daha kestik. Oğlum bak Vlandia ile bir tek ben savaştım ha. Ya ben derken ben ve benim ordum. Abi bir puan da şuraya verek. Diğer puanımı da tek elli falan tek başına ilerliyor. Biniciliğe de vermeye gerek yok şimdilik. Hekimliğe de gerek yok. O da şeydi. Liderliğe zaten verdiydim. Ya cazibe ya da vekilliğe vereceğim. Vekillikte ne açacağım mesela sen bana? Asker yükseltme maliyetini azaltıyor. Tutsak şeyi çarçurt. Burada ne verecek? Sığınak temizleme. Paralı asker tutma, tamam. Vekillik daha mantıklı. Ver bir tur vekillik. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.